Bugün itibariyle Kıbrıs'ta yeni bir müzakere süreci başlamaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimi ile Rum tarafının üzerinde anlaştığı iddia edilen ortak metin baz alınarak müzakerelerin yürütüleceği kamuoyuna yansımıştır. Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde Amerika Birleşik Devletleri'nin denetim ve yönlendirmesi altında olduğu anlaşılan müzakere sürecinin iki ayaklı bir kulvarda ilerletileceği görülmektedir. İlk olarak Kıbrıs sorununun Mayıs ayındaki Avrupa Parlamentosu seçimlerine kadar çözülmesi planlanmaktadır. Bunda başarı sağlanamazsa ikinci etap devreye girecek ve müzakereler ülkemizdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminin arkasına bırakılacaktır. Şu saate kadar Rum kesimiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinde mutabakatın temin ettiği ortak metin tüm yönleriyle açıklanmamıştır. <coughs> Hükümet adada adil ve kalıcı bir çözüm parolasıyla tarafların masaya oturmasını dikkatle izlemeli, Kıbrıs davasından geri adım atacak ödünlere fırsat vermemelidir. Bize göre Kıbrıs konusunun tekrar gündeme gelmesi oldukça ilginç ve üzerinde durulması gereken bir zamana denk düşmüştür. Doğu Akdeniz'deki enerji hesapları, İsrail, ABD ve Rum yönetimi arasındaki paslaşmalar Kıbrıs'ı milli tezlerin aleyhine olacak bir güzergaha sokmuştur. Bu çerçevede 2011 yılının Eylül ayında Güney Kıbrıs Rum kesiminin tek taraflı ilan ettiği münhasır ekonomik bölge kararının Kıbrıs meselesini farklı bir mecraya çektiği tartışmasızdır. Rumların adaya hakimiyet kurma arayış ve özlemleri, <coughs> Türk toplumunu sindirme ve silme çabaları uluslararası toplumun açık ya da örtülü desteğini her zaman almıştır. Annan planı kapsamında 24 Nisan 2004 tarihinde yapılan referandumdan çıkan Yes be Annem iradesi bir yönüyle Rumlara ve Batı planlarına taviz olmuş, adadaki Türk varlığına karşı bitmeyen mücadelelere yeni bir halka eklemiştir. Başbakan hükümeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemen bir devlet olarak uluslararası sistemde tanınması için gerekli mücadeleyi gösterememiş, ambargoların kaldırılmasını sağlayamamış, Kıbrıs konusunu Avrupa Birliği parantezinden çıkaramamıştır. Kaldı ki buna da samimiyetle niyet etmemiştir. Bugüne kadar sağlıklı, eşitliğe dayalı, hakkaniyeti gözeten, iki kesimliliği garanti altına alan çözüm modelleri tıkayan her zaman Rum kesimi olmuştur.
Annan planından sonra yeni bir çözüm edebiyatının başlaması, yıllardır bir arpa boyu mesafe alınamayan görüşmelerin farklı bir pencere açılarak sürdürülmesi bize çok umut verici ve inandırıcı gelmemektedir. Görünen odur ki Avrupa Birliği, ABD'yi ve İsrail'i arkasına alan Rum kesimi adadaki Türk toplumunu çözüm ve müzakere ambalajından yorarak, bezdirerek çözülmesini hedeflemektedir. Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu'nun Rum kesiminin federasyon şemsiyesi altına girmesi aslında kaydedilen mevzilerden birisi olarak akıllardadır. Başbakan hükümetinin olan biten olumsuzluklara müsait ve hazır olduğuna dair güçlü emareler çoktandır mevcuttur. Kıbrıs meselesi Türk milletinin kaderini ve Türkiye'nin güvenliğini ilgilendiren milli ve stratejik bir davadır. Kıbrıs Türk halkının kimliğini koruması ve kazanılmış haklarının çarçur olmaması çok ama çok önemlidir. Bizim için adada adil, kalıcı ve iki kesimliliği teminat altına almayan hiçbir plan, proje, karar meşru ve geçerli olmayacaktır. Kıbrıs Türklüğünü sığınmacı, yurtsuz, ikinci sınıf insan yapma teşebbüslerini, 1974'ün rövanşını almaya dönük hamleleri asla kabul etmeyeceğimizi bu vesileyle ilan ediyorum. <coughs> Dileğim yeni müzakere sürecinin Kıbrıs Türklüğünün çıkarlarını ve egemenlik haklarını tescil etmesidir. Biz henüz ayrıntılar ortaya çıkamayan bu müzakere sürecini çok yakından özenle ve titizlikle izleyecek, Kıbrıs'ın Türklüğünü kararlıca savunmaktan vazgeçmeyeceğiz.